Ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ve emmel kıyasul istisnaiyyü, istisnai kıyasa gelince ki biliyorsunuz biz e, materyal olarak veya yani kıyasın kendilerinden oluştuğu materyal de diyebilirsiniz veya kıyasın şekli itibariyle e, önce iki kısma ayırıyoruz. Bir iktirani kıyas, bir de istisnai kıyas. Kıyas-ı iktiraninin de dört şeklinin olduğunu, işte e, Haddi Avsat'ın konumuna göre e, dört şeklinin olduğunu, öbür açıdan da kıyası oluşturan e, önermeler, önerme türü itibariyle de altı çeşitinin olduğunu söyledi. Yani iki muttasileden, iki munfasileden, bir muttasile, bir munfasileden, iki hamliyeden, bir hamliye, bir muttasile, bir hamliye, bir munfasile, bu kısımlarını da anlattı. Şimdi kıyas-ı iktiraniye nokta koyuyoruz. Kıyas-ı istisnaiye geçiyoruz. Kıyas-ı istisnai'de arkadaşlar iktiranda olduğu gibi şekil falan yok. Kıyas-ı istisnai taşıdığı, içinde bulundurduğu kadıye-i şartiyeye göre iki tane çeşidi var. Başka yok. Kad arafta diyor, sen bildin ki kıyas-ı istisnai neydi? Ennehu o kıyas-ı istisnai ma yekûnun neticetu ev nakiduha mezkûran fihi. Neticenin veya neticenin nakizinin kıyasta bir fiil mezkur olduğu kıyasa kıyas-ı istisnai diyoruz. Mesela şöyle bakın arkadaşlar. Kullama kânet şemsu tâli'aten fennehâru mevcûdun. Bu kıyas-ı istisnainin şartlı önermesidir. Şartlı önerme. Ha. Kullama kâne şemsu tâli'aten fennehâru mevcûdun. Ha. Bu mukaddime-i şartiye. Lâkinnen nehâra mevcûdun. Bu da mukaddime-i istisnaiyedir çünkü başında lakin ne var? Netice nedir? Feşşemsu tâli'atun. Ve lâkinne şemse tâli'atun. Netice nedir? Fennehâru mevcudun. İşte bu netice mesela siz dediniz kullama kâne şemsu tâli'atun fennehâru mevcudun. Lâkinne eşşemse tâli'atun fennehâru mevcudun. O fennehâru mevcudun neticedir. Bu neticenin kendisi sureten kıyasta geçmektedir. İşte buna ne diyoruz? Kıyası istisnai diyoruz. Ve nakidi. Mesela dediniz ki neticenin nakidi. Kullama kâne şemsu tâli'aten fennehâru mevcudun lâkinne şemse leyset bitâli'atin. Bakın.
Ya mukaddime istisnai nafidir. Lakin şemse leyset bi taliatin dediğinizde o zaman fenneharu mevcud, fenneharu leyse bi mevcudin. Bu fenneharu leyse bi mevcudun neticemizin kıyasta nakidi mezkurdur. Nakidi nerede mezkurdur? Kullama kâne şemsu taliaten fenneharu mevcudunda nakidi mezkurdur. İşte kıyas istisnai kısaca bu. ثم إنه لا يجوز أن يكون ذلك النتيجة أو نقيض نفس إحدى مقدمتيها. Yani bu tabi önemli bir bilgi şarih veriyor. Yani şu caiz değildir ki o neticenin veya nakidin e, önermelerde geçen e, mukaddem, şartlı mukaddem veya istisnai mukaddeme, yani şartlı öncül veya istisnai öncülün kendisi ve olması gerekmez ve caiz de değil. Yani o neticenin şartlı önermede geçen e, mukaddemen, mukaddimenin yani öncülün yaş mukaddemi ya talisi, onların aynısı olması veya nakidinin aynısı olması caiz değil. Niye? Çünkü kullama kânet şemsu tâli'aten fennâru mevcudun dediğinizde bu şartlı önerme iki parçadan oluşuyor, doğru mu? Bir eşşemsu tâli'atun, yani şartlı önermenin şart cümlesi, bir de fennâru mevcudun şartlı önermenin ceza cümlesi ki mantıkiler şart cümlesine mukaddem, tali şey ceza cümlesine de tali diyorlar. Şimdi şartlı önermede yer alan, burası önemli, şartlı önermede yer alan mukaddem yani şart cümlesi de tali ceza cümlesi. İkisi de tek başına birer kadiye değiller. Yani bizim nahvda kelam diyoruz. Bunlar kelam değiller. Ya bunlar yani şartlı önermenin şart cümlesi mukaddemi ve şartlı önermenin ceza cümlesi yani tali, bunların her birisi kendi başına bir kelam değil, her birisi kendi başına nahvda biz bir cümle diyoruz. Burada da bunlar şartlı önermenin cüz'üdür.
Müstakil anlam ifade etmiyorlar. E dolayısıyla siz kullama kâne şemsu tâli'aten fennehâru mevcudun dediğinizde bu şartlı önermede yer alan mukaddem de tek başına kadiye değil, tali de kadiye değil. Öyleyse biz şartlı önermeyle istisnai bir önermeden bir kıyas oluşturduğumuzda ve şöyle dediğimizde kullama kânet şemsu tâli'aten fennehâru mevcudun lâkinne şemse tâli'atun dedik. Bu kıyas. Kıyas burada bitiyor. Neticesi nedir? Fennehâru mevcudun. Bu neticedir. Bu netice kendi başına müstakil bir mana ifade ediyor. Çünkü bir şeye bağlı değil. Sadece anlam olarak kıyastan çıkıyor. Yani kıyas ile o anlamın doğruluğunu anlıyoruz. Onun dışında bu enneharu mevcudun netice olarak kullanılan enneharu mevcudun bir kadiyenin cüz'ü parçasıdır. Kendisi kendi başına kadiyedir. E dolayısıyla neticenin kendisi tek başına, kendi başına kadiye olunca onun tali, şartlı önermenin talisinin aynısı veya nakidi, mukaddemin aynısı veya nakidi olması mümkün değil. Peki o zaman biz niye diyoruz ki kıyas-ı istisnaiden netice kıyastan mezkurdur? Onu derken sureten kastediyoruz. Yani neticenin sureti kıyasla mezkurdur veya neticenin nakidinin sureti kıyasla mezkurdur. Evet. Onu anlatıyor. Diyor ثُمَّ اِنَّهُ لَا يَجُوزُ اَنْ يَكُونَ ذَٰلِكَ النَّتِيجَةُ. Aslında tilken neticetu demesi lazımdı. Ama demek ki e, zihin alışkanlığı zalike kullanmış. Yoksa netice muennestir. Tilke demesi lazım. La yecuzu en yekune tilken neticetu ev nakidu, o netice veya nakid nefse ihda mukaddimeteyhi. O kıyas, istisnai kıyasın iki önermenin birisinin aynısı olması caizdir. Çünkü niye caizdir? Netice Kendi başına müstakil bir kadiyedir. Ama o şartlı önermenin ne mukaddemi kadiyedir, ne talisi kadiyedir. Bel yecibu en yekûne cüz'en minhâ. Belki o onun o neticenin e, o şartlı önermenin parçası olması. Vel müştemiletu aleyhi. O parçayı iştimal eden, içinde bulunduran da şartiyetü hata. Bir şartlı önermedir kesinlikle. Yani dediğim gibi kullama kânet şemsu tâli'aten fennehâru mevcudun. Bu eşşemsu tâli'aten bu önermenin şart cümlesidir. Mukaddemidir. Dolayısıyla şartlı önermenin cüz'üdür. Cüz'ü olunca tek başına önerme olamaz. Ennehâru mevcudun da öyle. Öyleyse netice hasıl-ı kelam yani fel kıyasul istisnaiyyü, istisnai kıyas innema yekunu murekkeben min mukaddemeteyni. İki önermeden, iki ön, öncülden oluşur, terkip edilir. O iki öncülden birisi şartlı, şartiyetun muttasiletun emr, ya bitişik şartlı önermedir ve ayrı şartlı önermedir. Vel âheru, ikinci mu öncül ahadu cüz'eyi şartiyeti, ahadu cüz'eyi şartiyeti. Orada eliflamın olması uygundur. Yani çünkü biz mutlak şartiye demiyoruz. Kıyas-ı istisnaide yer alan şartiye diyor. Onun için vel âhiru ahadu cüz'eyi şartiyeti. Kıyasın diğer öncülü o şartlı önermenin iki cüzden, yani ya mukaddeminden veya taliden biridir veya nakididir. Ve ve hiyel mukaddemetul istisnaiyetu. O aynı zamanda istisnai öncül oluyor. Değil mi? Mesela kullama kânet şemsu tâli'aten fennehâru mevcudun. Bakın şartlı önermemiz bitti. Ve bu şartlı önerme iki parçadan oluşuyor. Bir şart cümlesi ki ona mukaddem diyoruz. Bir de tali cümlesi ki şey ceza cümlesi ki ona tali diyoruz. Sonra ya istisnai taliden yapıyoruz. Talinin aynısından lakinnen nehâra mevcudun diyoruz. Veya nakidından lakinnen nehâra leyse bimevcudun. Veya şartlı önermenin mukaddem cümlesinden, yani e, şart cümlesinden istisna ediyoruz. Lakinne şemse taliatun veya onun nakidından istisna yapıyoruz. Lakinne şemse leyse bitaliatin.
Evet. Bundan sonra netice gelecek. Fenneharu mevcudun. Tabi orada detaylar var. Şimdi bir kısmına değinecek. Diyor ve yüşteratu li intacihi. Bu kıyas-ı istisnainin sağlıklı bir netice vermesi için üç şey şarttır. Umurun selâfe. Üç şey. El-evveli birinci emir kevnu şartiyeti mucibeten. O şartlı önermenin olumlu olması lazım. Bu bir. Ve thani ikincisi kevnuha lüzumiyeten. İn kânet muttasileten ve inadiyeten in kânet munfasileten. Yani o şartlı önerme eğer muttasile ise muttasile lüzumiye olması lazım. İttifaki muttasile kıyas-ı istisnaiden netice vermez. Veya <clears throat> eğer e, munfasile ise yine inadi olacaktır. E, ittifakı olmayacaktır. Bu ikinci şart. Yani o şartlı önermenin ittifakı olmaması. Muttasile ise lüzumi, munfasile ise inadi olması ikinci şarttır. Thalithu, üçüncüsü, üçüncü şart, kevnuha kulliyeten. O şartlı önermenin külli olması da lazım. Yani o şartlı önerme hem muceb olacak, hem külli olacak, hem muttasile ise lüzumi olacak, eğer munfasile ise inadi olacak. Bu üç şart olursa kıyası istisnai netice verir. Yoksa vermez. İzâ temehhede hâdâ, bu serildikten sonra, yani biz bu kadar bunu böyle açık anlattıktan sonra fenekûlü deriz. Emmel kıyasül istisnaiyyü, istisnai kıyasa gelince, evet, feşşartiyyetu mevduatu fihi, o kıyası istisnada konulan, yani zikredilen şartlı önerme eğer muttasile ise, mesela kullama kâne şemsu taliaten fennâru mevcudun, bu muttasiledir. O zaman fe istisnâ'u aynil mukaddemi, yani kullama kânet şemsu taliaten, bu eşşemsu taliaten bu şartlı önermenin mukaddemidir ve bu müsbettir. O istisnai kıya mukaddimeyi de böyle olumlu getirirseniz ve deseniz ki kullama kânet şemsu taliaten fennâru mevcudun lâkinne şemse taliatun. Bu mukaddemin aynından istisnadır. Yunticu aynı tarih, neticede aynı tarih. Ve Kekavlina mesela İn kâne hâzâ insanen fehuve hayvanun. Bu şartlı önermedir. Ama Allah rahmet etsin. Kendisi yukarıda dedi ki kıyas-ı istisnaide kullanılan şartlı önermenin muceb olması dedi. Bu mucebtir. Tamam. Ve lüzumi olması bu lüzumidir. Onu da kabul. Ancak külli değildir. Çünkü e, şartlı önermelerde imkana en kullanıldığında o şartlı önerme mühmele kabul ediliyor. Mühmele de cüz'i kabul ediliyor. Dolayısıyla Allah rahmet etsin. Yani kullema kâne demesi lazım. Kullema kâne hâzâ insanen fehuve hayvanun. Ha bu şartlı önerme. Hâzâ insanın şartlı önermenin şart cümlesidir, mukaddemidir. Fehuve hayvanun da şartlı önermenin cezasıdır, talidir. Lakin o insanın mukaddemin aynından bir istisnai mukaddime getirilmiş. Yani mukaddemin aynı dediğimiz mukaddem cümlesi hâzâ insanın olumlu olduğu gibi o istisnai mukaddime de olumludur. Lakin insan netice talinin aynısıdır. Yani fehuve hayvanun e, tali cümlesi olumluydu. Bizim çıkardığımız kıyastan çıkardığımız netice de olumlu bir cümledir. İnnehu hayvanun. Niye? لأن وجود الملزوم يستلزم وجود اللازم. Çünkü melzumun varlığı, yani melzum insandır. İnsanın varlığı lazımı da gerektirir. O da hayvandır. Yani bir şey insansa onun lazımı hayvandır, mutlaka hayvan da olacaktır. Ama tersi yok. Bir şey hayvansa illa insan olması gerekmiyor. Evet arkadaşlar. Burada da duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Fatiha.